Yana girmedim kara bahtım ben ölmedim Kimse geriye dönmedi neler neler duydum ama sormedim Kaldım elime dünleri sensiz büyüttüm günleri Derledim topladım düşleri unutuldum ama ölmedim Sensiz kaçıncı mevsim yaralı gönlüme dertsin Umutlarım yer siz ben yanlış kadını sevdim. Sensiz kaçıncı mevsim, yaralı gönlüme dertsin. Umutlarım yer siz ben yanlış kadını sevdim. Sensizdim yaralıydım, sensizdim o yağmura sordum ismini, yazdım demem. gözler gibi bana gözler bizim silahımız içip içip sıkıyoruz Çekmişiz takımları kravata sıkıyor. Üç kuruşluk adamları hale marka çıkıyor Kendimizin gibi her seneler asmanı seçiyordu Ne için içiyoruz hiçbir şeyin tadı yok Yarayı deşiyoruz ve de bununla yaşıyoruz Sokaklar illegal hiçbir suçun kaydı yok Aşktan yana gülmedim bana yazıyor Aşktan yana gülmedim kara baktım ben ölmedim Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sormedi. Aldım elime cümleci, sensiz büyüttüm dilleri. Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedi. Aşktan yana